Çağımız dijital çağ ve korolarda artık dijital.
Su olsam, ateş olsam, göklerdeki güneş olsam.
Öyleyse şarkı söylemek lazım ve şarkı söyledik.
Peşinden az koşmadım ki, ele güne rezil oldum, az çeneler sarf etmedim ki. Hak edeni görür Allah.
Müzik sevdası salgın dinlemedi. Belki yan yana değil ama dijital ortamda buluştular. Bu koro dünyadan onlarca müzikseverin pandemiye inat buluşma hikayesi.
Mutluluk yakın, yarından yakın. Kandırdım nazlı yari, sonunda çılgın sözlerle kandırdım, sonunda güzel gözlümü oyunlarla.
Prodüktör ve koro şefi Tolga Gülen'in Türkiye'nin ilk modüler koro projesi PoliPop yıllardır müzik yolculuğuna devam ediyordu. Koronavirüs hepimizi eve kapatıp moralleri de bozunca asıl şimdi şarkı söylemek lazım dedi. Dijital koroyu yani Dijipop'u kurdu. Türkiye'nin hatta dünyanın her yerinden koristler artık bir arada.
O zaman şarkı söylemek lazım avaz avaz. O zaman şarkı söylemeli çığlık çığlığa.
Sosyal mesafe nedeniyle prova yapamayan koristleri bu dijital koro içerisinde bir araya getirelim dedik.
Nota ile çalışıp üç sesli polifonik pop şarkılar seslendiren koristler evlerinde çektikleri videoları da birleştirerek yüz yüze bir araya gelinemese de dijital platformda birlikte şarkı söylenebileceğini de kanıtladılar. Talep çok diyor Gülen. Kolay mı? Değil.
İşin içinde müzik dediğimiz zaman e, saliseler bile bizler için önemli. Mevcut teknik imkanlar dahilinde onlara e, kendi evlerinde koristlerimize bu koro deneyimini yaşayabilecekleri bir imkan sağlayabiliyoruz. Ve koristlerimizle online görüşme programları üzerinden programımızı yapıyoruz.
Kandırdım nazlı yari, sonunda çılgın sözlerle kandırdım, sonunda güzel gözlümü oyunlarla.
Ama şarkı söylemek öyle güçlü bir öyle güçlü bir istek ki bu pandemi, bu salgın, bu virüs bile aslında bizleri şarkı söylememize engel olamıyor.
Elimizden geldiğince sesinizi duymaya ya da mesajlarınızı aktarmaya çalıştık.